Birazcık temas etseniz iyi olur diye düşünüyorum. Hz. Musa dönemindeki Firavun'un ene rabbukumul ala demesi bir suç ve bir zülf gibi düşünüyoruz. Ama Hz. Yusuf peygamberin kendi dönemindeki Firavun'a Rab demesini de yönetici, idareci manasında bir şey görmüyoruz. Zararlı görmüyoruz veya kusurlu görmüyoruz. Yani Hz. Musa dönemindeki Firavun'la Hz. Yusuf dönemindeki Firavun'un karakter itibariyle bir farklılığı mı vardı? Yoksa o Firavun döneminde Rab olarak adlandırılan o şey, ifade Hz. Yusuf dönemine de sarktı mı yani Firavunlar silsilesi içerisinde? Bir bunu merak ediyorum. İkinci sorum da men arefe nefsehu fekat arefe rabbe ifadesini kullandık. Nefsini bilen Rabbini bildi. Peygamber Efendimizin de eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi demesi var. Rabbim beni terbiyetinde güzel terbiye etti. Yani nefsini bildikten sonra Cenab-ı Hakk'a karşı bir şükranın ifadesi olarak mı bunu kullandı? Bu konulara biraz temas edebilir misiniz?
Birinci soruya kısaca cevap vereyim. Tabii şimdi bu kadar zihin yorgunluğu üstüne biraz zor gider bu. Sohbetin içinde de geçti bu tefsir dersinde. Firavun kendisi ben Rabbinizim diyordu. Firavun, Hazreti Musa dönemindeki Firavun'un kendisi hakkında iddiası böyleydi. Millet demiyordu onu yani. Cemaat demiyordu, insanlar söylemiyordu. O baya bir ilahlık iddia makamında bunları söylüyordu. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam dönemindeki o da Firavun, o kendisi ben Rabbinizim demiyordu. Öyle bir iddialık, öyle bir gurur, kibri, yani karakter itibariyle mütevazi bir insan olduğu anlaşılıyor. Filmlere de baksanız zaten orada da bu inceliği göreceksiniz. O dönemin genel teamülü olarak efendi bir insan manasında, efendi, bizim de bugün efendi dediğimiz ki efendi kelimesi aslında Yunanca'dan bize geçmiştir. Ve hem Arap dünyasında, Mısır'da, Türkiye'de fazlaca kullanılır efendi. O da Rab kelimesinin karşılığında kullanılıyor. Hazreti Yusuf dönemindeki efendi kelimesini Hazreti Yusuf Aleyhisselam Rab ifadesiyle o devrin işte o Firavun'una karşı kullanmıştır. Yani birisi iddia ediyor, birisi öyle bir cümle iddia etmiyor. Yani millet ona söylüyor ama genelde örf-ü nas'ta efendi manasında Rab, yani hükümdar manasında Rab ismi kullanılıyor. Bu farkı önce bir görelim. İkincisi, Firavun çok iddialı Hazreti Musa dönemindeki Hazreti Musa'ya düşman, oldukça düşman, devlet gücünü Hazreti Musa'yı yok etmede, fikirlerini yok etmede kullanıyor. Fakat Hazreti Yusuf dönemindeki Firavun O lakabı Firavun, yani ismi var onların ayrıca tabi. Binaenaleyh Hazreti Yusuf dönemindeki Firavun ise böyle bir iddiada bulunmamakla beraber ama o dönemdeki örfte milletin kullandığı bir ifade olarak Hazreti Yusuf örfe ters düşmüyor. Yani şöyle diyelim, çok önemli bir açılım sunayım. Mesela birisine herkes saygılı davranıyor. Sen ise o kadar saygıyı fazla görüyorsun ona. Milletin içerisinde milletin gösterdiği kadar saygıyı ona göstermezsen kendi kendini toplumdan refüze edersin. Artık sana kimse itibar etmez. Binaenaleyh herkes o dönemde Rabbimiz diyor. Yani hükümdara Efendimiz manasında bu örfi bir tabir olmuş. <coughs> Ve Hazreti Yusuf da böyle demeye mecbur yani. Örfe bakarak, örfi olarak demeye mecbur. Çünkü o zaman toplumdan refüze olacak. Yani ileride toplum kabul etmez, hükümdar onu kabul etmez, Maliye Bakanı olamaz, Başbakan olamaz, devlet başkanı olamaz. Bir de bu nokta var. Yani burada ince bir toplum psikolojisi var. Tebliğ ve irşadın inceliği de diyebiliriz. Ben bir ara Hoca Efendi'den şöyle bir şey duymuştum ta 70'li yıllardaki hadis derslerinde. Şimdi siz bir yere gittiniz mesela çevre hizmetlerine gidiliyordu o zaman yazın. Ağustos ayına denk gelirdi Ramazan ayı. Çevre hizmetlerine gidilirdi. Ben de onlar 11 madde yazılı duruyor. Hocam bize ne tavsiye edersiniz dedim. Yani çevre hizmetlerine gidiyoruz. Ben de Akhisar'ın Zeytinnova beldesinde 76 senesinde Ramazan vaizliği yaptım. Yani daha yeni Yüksek İslam Enstitüsü'ne girmişim. Vaizliği yaptım. Acemiyiz yani, toplumla yüzleşmemişiz. Ne tavsiye edersiniz dedim. 11 tavsiyeden bir tanesi şuydu. Toplumda saygın insanlara karşı siz de saygılı olun. Şimdi hizmetin verdiği bir atmosfer ile sadece bana söylemedi. O eğitim seminerinde herkese söyledi. Yani millet saygı gösteriyorsa bir mahallede bu kanaat önderi olabilir, bir siyasetçi olabilir, bir zengin olabilir, bir fikir adamı olabilir, bir şair olabilir. Milletin itibar gösterdiği adama sen itibar etmiyorsun. Kendini o toplumdan refüze edersin yani, atarsın dışarıya. Binaenaleyh kendinizi kabul ettirmek için milletin kabul et. O zaman da işte genel teamülde Rab demekle aslında efendi manasında hükümdarı kastediyorlar. Hazreti Yusuf kendisini refüze etmemesi lazım. Bir de bu meseleyi bu açıdan yaklaşmak lazım diye düşünüyorum. Ve üçüncü olarak da Hazreti Yusuf'un böyle iltifatlarıyla efendinize gidin. Biz olsak ne deriz? Mesela biz bugün ne diyoruz? Bizi hapse atanlara zalim diyoruz yani.
Alçak diyoruz, münafık diyoruz. Ya kızdık mı aklımıza gelen her şeyi söylüyoruz. Aslında Hazreti Yusuf hapse attıran o efendiydi. Rabbim dediği kimseydi yani. Yani kadının şeyine Hazreti Yusuf baya öyle yaptı diye inanarak veya inanmayarak kadınını sevdiği için belki şerefini korumak için Hazreti Yusuf'u zindana attırdı. Ama Hazreti Yusuf buna rağmen hala ona karşı ifadelerinde zarafete devam etti. Yani zalim demedi, kafir demedi, ya haksızlık yapıyor bu adam, bela adam filan öyle bir tabirler kullanmadı. Halk ne diyorsa onun hakkında hep kibar kibar tekrar ederek, bakınız bu Rab insanlara izafetle Rab hemen hemen hepsi Yusuf suresinde geçiyor. Yani Hazreti Yusuf'un sözü olarak geçiyor. Sadece bir yerde Firavun'un sözü olarak geçiyor Naziat suresinde. Şimdi Hazreti Yusuf Aleyhisselam böyle iltifat ede ede o zatın kalbine de girdi ve ileride onun iman etmesinin altında işte bu nezaketli ifadeleri vardır. Yani buradan anlayacağımız önemli manalar, çıkartacağımız çok derin dersler vardır. Birinci sorunuza karşı kısaca bu. İkinci sorunuza karşı Rabbim beni terbiye ettiği için tabi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'ı terbiye etmiştir. Yani dünyaya gelmesi anından değil, ta ruhlar aleminde ilk yaratıldığı nur çekirdeği olarak, varlıkların tohumu olarak yaratılan Efendimizin nur olarak yaratılmasından, safha safha kainatın onun nurundan teşekkül etmesinden, Efendimizin tekrar annesi Amine'den dünyaya gelmesinden nübüvvetine kadar Efendimiz hep masum olarak yaşamıştır. Yani çocukluğunda, gençliğinde haram ve günah işlememiştir. İsyan eden bir tabir çıkmamıştır. Şirke götürücü bir ifade çıkmamıştır. Rabbim beni terbiye etti demesi de herhalde bu inceliklerle, tabii yukarıda anlattım tefsirde, yani terbiyenin ruhla da alakası var. Kulir ruhu min emri Rabbi. Rabbimin emrindendir ruh yani. Şimdi ruhun terbiyesi ancak Allah'ın Rab ismiyle olur. Efendimizin ruhunu da, cesedini de, hayatını da, hangi aileden gelecek, hangi toplumda, hangi ne zaman gelecek, ağzından neler çıkacak, işte buraya kadar Efendimiz'i maddesiyle, manasıyla bütün mekan ve zamanlar içinde terbiye eden Allah'tır ve iyi terbiye etmiş. Terbiyenin de en ince ve zirve noktası edeptir. Yani terbiyenin kendi içinde farz mesabesinde terbiye, vacip mesabesinde terbiye, sünnet mesabesinde terbiye, adab mertebesinde terbiyeler olduğuna da bu hadis-i şerif aynı zamanda dikkat çekiyor. Kısaca aktarmış oldum. Teşekkürlerimi sunuyorum.